Bir sabah kalkıyoruz ve insanlar artık yalan söyleyemiyorlar. O zaman dünya nasıl olurdu? Hadi inceleyelim. Yalan yoksa kırılmalar artar. İnsanlar empati yoksunu gibi görünmeye başlar. Ama aynı zamanda maskeler düşer. Kimse kendini kandıramaz. Mental sağlık ya çok iyileşir ya da dibe vurur. Düşün. Tüm siyasetçiler gerçekleri söylüyor. Bu projeyi yapamayacağız. Çünkü kaynaklar yolsuzlukla eridi. Seçim vaadimiz sadece oy almanız içindi. Gazeteler nasıl olurdu? Clickbait yok. Sansasyon yok. Sadece net, düz bilgi. Ama şöyle bir yan etkisi var. Halkın bazı gerçeklerle yüzleşmeye psikolojik olarak hazır olmaması. Gerçek her zaman özgürleştirir mi yoksa bazen parçalar mı? Aşk meşk kısmı. Flört dönemi biter. Hayır, ilgilenmiyorum. Çünkü daha iyisini arıyorum. Evet, seni özlüyorum ama bir yandan da eski sevgilimi düşünüyorum. Evlilikler azalır mı? Ya da daha dürüst ilişkiler mi başlar? İlişkilerde güven patlar. Ama romantizm belki biraz ölür. Seni işe almadık çünkü torpillimiz vardı. Bu ürünü pahalı satıyoruz çünkü para gözüz. Toplantıya gelmedim çünkü canım istemedi. Tüm sistem yalana dayalı değil mi zaten bir yerde? Yalan söyleyemeyen insanlar kurumsal hayatta barınabilir mi? Çok verimli ama acımasız bir dünya doğar. Beyin, yalanı sadece başkaları için değil, kendini korumak için de kullanır. Travmaları bastırmak, suçluluk hislerini hafifletmek, kendi imajını korumak. Yani insan zihni yalanla birlikte evrimleşmiş olabilir. Yalan olmadan beynimiz bambaşka çalışmak zorunda kalırdı. Belki de duyguların doğası bile değişirdi. Sonuç olarak yalan yoksa dünya daha mı iyi olurdu? Belki de evet. Ama insanlık bu kadar çıplak gerçeğe hazır mı? Her şeyin doğru olduğu bir dünyada belki de en büyük değer sessizlik olurdu. Çünkü artık ne söyleyeceğini bilmeden konuşamazsın. Peki ya sen? Yalansız bir dünyada yaşamak ister miydin? Gerçeklerle dolu ama belki biraz da duygusuz. Sıradaki konumuz ne olsun? Yorumlara yaz.
Bu tarz alternatif evrenler, düşünce deneyleri ve tuhaf fikirler için takip etmeyi unutma.